Şimdi sana farklı şampiyonları söyleyeceğim. Bugünden itibaren yalnızca bir şampiyonla oynama şansın olacak. Hangisi olacağını bulacağız şimdi. Başlıyorum. Ekko mu, Xin Zhao mu?
Xin Zhao.
Xin Zhao mu, Ezreal mı?
Ezreal.
Ezreal mı, Twisted Fate mi?
Ezreal.
Ezreal mı, Aatrox mu?
Ezreal.
Ezreal mı, K'Sante mi?
Abi Sante'yi nerfleyecekler gibi ya. Sante ama.
K'Sante mi, Senna mı?
Sante.
K'Sante mi, Lucian mı?
Lucian.
Lucian mı, Maokai mı?
Lucian.
Lucian mı, Yasuo mu?
Yasuo.
Yasuo mu, Lee Sin mi?
Lee Sin. Bitti.
Lee Sin mi, Varus mu?
Lee Sin.
Lee Sin mi, Blitzcrank mi?
Lee Sin benim adamım.
Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın.
Lee Sin mi, Pyke mı?
Lee Sin.
Lee Sin mi, Nautilus mu?
Lee Sin.
Lee Sin mi, Zoe mi?
Lee Sin.
Lee Sin mi, Shaco mu?
Lee Sin. Şaka mı ha? Adı bile geçemedi. <laughs>
Duymamış olayım. Duymamış olayım. Hiç sevmediğim teklifler bunlar.
Lee Sin mi, Riven mı?
Lee Sin.
Lee Sin mi, Thresh mi?
Lee Sin.
Lee Sin mi, Vayne mi?
Lee Sin.
Lee Sin mi, Smolder mı?
Lee Sin.
Teşekkür ediyoruz efendim. Siz bir Lee Sin'siniz.
Evet.